Demet Hanım, ben sizin en büyük hayranınızım. Türkan, Türkan. Şaka yaptım.
Allah senin belanı versin topal pezevenk seni. Allah senin ocağını batırsın sanal maymun it oğlu. Senin var ya kulağını tırnak makasıyla keserim amına kodumun pezevengi. Niye kavatsın lan sen?
Seni lanet olası. Sen her espri yaptığında ben tuvalette sıçıyorum. Seni görünce gözlerim dolar. Kulaklarım euro. <laughs> Sayın Melih Gökçek, oyum senindir. Ah ne dostum, şaka yaptım. Melih Bey, size bir şey söyleyeceğim. Bir şey. Orada adam bomboş. Allahsız oğlu Allahsız. Tüh! Amına. Takipleşiyoruz. <laughs>
Herhalde. Barbara. Manken olan.
Kızım sen salak mısın?
Barbara.
Duyanlar duymayanlara duyursun. Milliyet Gazetesi'nde fena oldum. Selam. Arabama bineyim. Sizi rezil ezik fakirler. Sevgili Orgi, Orgeneral, geri zekalı, mal, aptal, beyinsiz. Ağzına balgam atarım, balgam.
Nazlı yarim sonunda çılgın sözler.
Adın ne? Orgeneral. Anlamı ne? Ne anlamı olan kapattığın anlamı mı olur? Aman az. Merhaba. Yaşın kaç?
17.
Hiç göstermiyorsun.
Neyi göstereceğim ya? Sapık mısın?
<laughs> Amına. İyi ki doğdun Coşkun. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Coşkun. At artık imzanı, git bir an önce. Korku tünelindeyiz.
Çok korktum. Amına soktum. Kalkın sahura. Nasrettin Hoca ne yapıyorsun? Göle maya çalıyor. Çal keke. Çal. Bu maskenin altında bir zikir var. Ve zikirler asla kurşun işlemez. Melih! Tuhaf ama gerçek bilgi. Güneş batarsa akşam olur. İyi geceler. Yakışıklılığımı Manav Hüseyin'e, Bakkal Şemsi'ye ve Garanti Bankası'na borçluyum. Gırtlağa kadar borçluyum amına koyayım.
Benim adım Cafer. Kilom 25. Gözlerimin rengini bilmiyorum. Cigoli'yi dinlemeyi severim.
Barbara herhalde. Barbara. Manken olan.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Ayrıldıktan bir ay sonra kadınlar.
Nasıl dayanacağım?
Erkekler.
Ar ar ar, şah damar, şah damar, ajdar, ajdar.
Biri size trip atıyorsa haklı olduğunu söyleyin. Sonra özür dileyin. Devam ediyorsa ağzına balgam atın, balgam. Tanrı aşkına senin sorunun ne dostum? Kardeş hayırdır? Abi kaynana ne yaptın bize? New York için iftar vakti. Aşkım çok coolsun. Elhamdülillah çok şükür hepimiz Allah'ın bir kuluyuz.
Bir sussun be, bir sussun be, bir sus.
Bir aslan size asla yalan söyleyemez. Çünkü aslanlar konuşamaz. Burç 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 bir bitmediniz. Aşkım bugün nereye gidiyoruz? Diye bebek taklidi yapan kızlar.
Amına kodum Allahsızları.
Amına. Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Seni lanet olası.
Look me in the eye, you know that what I've been trying to tell you that I won't back down. I guess you got me confused with somebody who loses, 'cause I won't back down.